Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir videoya karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle bakın nereye geldik. E, Marmara Fırın'a geldik arkadaşlar. Bugün burada bir yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel bir yemek. Buraya mutlaka yiyin arkadaşlar. İçine de zeytinyağı dökersek hmm, mis gibi oluyor. Neyse şimdi bakın gidiyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz öyle bir büyük bir yer ki ama ben tek başımayım, tek başıma geldim. Çünkü artık tek başıma bir yerlere gitmeye alıştım arkadaşlar. Ama bizim eve yakın arkadaşlar. Neyse şimdi gidiyoruz. Oradaki adamın, oradaki adamın gittiği yere gidiyorum ben de.
Yavaş. Sen telefon değil mi?
Ay dur, video çekiyorum. Çok kısa oldu. Evet arkadaşlar bakın orası da anne bir ev gibi arkadaşlar ya. Bakın orası ne büyük.